Ulan koskoca elli mil milyarlık ülkeye sen bunu izletme. Arkadaşın adı neydi?
Burak Pakkan.
Bu Burak Pakkan. Ben bir şey soracağım sana. Eğer ki o pozisyonda Amrabat adamın tendonuna basmasa, sen o penaltıyı verirsen ben şerefsiz namussuzum ya. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Doğradınız lan. Doğradınız. Bunların anası babası var, çoluğu çocuğu var, izleyeni var. Rize'de yetişen Rize'nin bir taraftarı var. Rize'de büyüyen, örfüyle adabıyla kendi ailesini tutan. Orada diyor ki kendi takımını tutan. Orada adam diyor ki ben diyor Rizeliyim diyor. Ben başka takım tutmam diyor. Ben diyor kendi memleketimin takımını oynatmayın. Galatasaray'la Fenerbahçe'yle kimse oynamasın ya. Ben söylüyorum oynatmayın. Zaten adamları oynamaya müsaade etmiyorsunuz ki. Tecavüz ettin adama. Adam oyundan çıkmadı. İki tane sarı kart veriyorsun. Ya hiçbir şerefiniz yok ya. Nasıl şerefsiz insansınız siz ya? Ulan Türk futbolunu bitirdiniz lan. İçinden geçtiniz lan Türk futbolunun. İçinden geçtiniz. Ya size bir insan nasıl güvenecek ya? Sana nasıl güvenecek bir insan ya? Ya ben senin oğlun olayım. Ulan seni babalıktan reddederim ya. Seni babalıktan reddederim. Sen karaktersizsin, korkaksın. İrfan Can sarı kart görüyor. İki dakika sonra sarı kart hareketi yapıyor. Gösteremiyorsun, yemiyor. Yemiyor, gösteremiyorsun.